Önce yollar uzanır Hakk'a yürümek için, tomurcuklar güller açar onu görmek için. Dua eden biri var senin için. Sen de dua et Allah için. Cumanız mübarek olsun. Duaların geri çevrilmeyeceği bu mübarek günde Rabbim dualarımızı kabul etsin. Bizleri rahmetinden mahrum bırakmasın inşallah. Hayırlı nurlu cumalar. Ömrüne ömür katılsın, gönlüne meltem saçılsın. Bu mübarek günde melekler dört yanını sarsın. Derdine derman, gönlüne iman dolsun. Cuma gününde bir saat vardır ki Müslüman bu saatte ibadet ederek hayırlı bir şey isterse Allah ona istediğini verir. Cuma günü günah işlemeden selametle geçerse diğer günler de selametle geçer. Allah cumamızı ve ettiğimiz duaları kabul etsin inşallah. Cumanız mübarek olsun. Rabbim yapacağınız her türlü ibadet ve taatlerinizi kabul eylesin. Kalpler imanla, gönüller huzurla dolsun. Saadetler hepimizin olsun. Ne kurulan bağlar bozulsun, ne de dostlar unutulsun. Cumanız mübarek olsun.
Ateşinde yanmaya geldim.
Ruhu öldürmek, bedeni öldürmekten daha büyük bir cinayettir. Hayırlı cumalar.